Banliyö Media kanalına hoş geldiniz. Bugün Gaia Stüdyo işbirliği ile yayınlanan ve farklı kalemlerden çıkan öyküleriyle bizi derinden etkileyen Kökler ve İzler adlı kolektif eseri inceleyeceğiz. Jale Sancak'ın yayın danışmanlığında hazırlanan bu özel seçkide hayatın en dokunaklı anlarına tanık olacak, karakterlerin ruh hallerine ortak olacaksınız. Hazırsanız bu duygu dolu yolculukta bize eşlik ederken kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Kökler ve İzler, adından da anlaşılacağı gibi insanı var eden köklerle hayatında bıraktığı izler arasındaki karmaşık ilişkiyi ele alıyor. Kitapta yer alan öyküler, yazar Jale Sancak'ın da belirttiği gibi seçemediğimiz bir coğrafyaya, aileye ve kimliğe doğuşumuzun yaşam boyu üzerimizdeki etkilerini gözler önüne seriyor. Bu kökler bazen güven ve mutluluk sebebi olurken bazen de öfkenin, korkunun ya da mutsuzluğun kaynağı olabiliyor. Her bir öykü işte bu kökler yüzünden yaralanmış insanların hikayelerini anlatıyor. Annesinin kaderini yaşayan genç bir kızdan, cinsel yönelimi nedeniyle babasının eziyet ettiği bir oğula, hatta amcasının tacizine maruz kalan bir üniversite hocasının dramına kadar farklı yaşantılara tanık olacaksınız. Bit pazarındaki eski eşyaların sahiplerinin hikayeleri ve şehrin belleği de bu seçkide yer alıyor. Öykülerin tümünde ete kemiğe bürünmüş, sahici kahramanlarla, çarpıcı durumlarla ve etkileyici duygu atmosferleriyle karşılaşacaksınız. Farklı kalemlerden çıkan bu öykülerde genel olarak bireyin aidiyet duygusunun nedenli kırılgan olabileceği hissettiriliyor. Karakterler geçmişin izlerini, travmalarını ve hayaletlerini taşıyorlar. Her biri kendi içindeki karmaşayla boğuşurken, yaşamın getirdiği zorluklar karşısında ayakta kalmaya çalışıyor. Kimi zaman bir kuyunun dipsiz boşluğuna bakarak çaresizliklerini dillendiriyorlar, kimi zaman bir pembe anahtarlıkta bir umut, bir kimlik arıyorlar. Öykülerde kaybedilen sevdalar, parçalanmış aileler ve geçmişin gölgeleriyle yüzleşme teması sıkça işleniyor. Karakterlerin iç çatışmaları, kırılma anları ve verdikleri mücadeleler okuyucuya derin bir empati kurma fırsatı sunuyor. Sürpriz sonlar açık edilmese de her öykü kendi içinde bir gerilim ve merak duygusu taşıyor. Derinlik katmanı. Kökler ve izlerin alt metinlerinde yatan temalar oldukça zengin. Kitap temelde kaderin tekrarı ve geçmişin izlerinin silinmezliği üzerine kurulu. Bir karakterin annesinin kaderini yaşaması, başka birinin babasının eziyetinin izlerini taşıması, geçmişin gölgelerinin bugünü nasıl şekillendirdiğini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor.
Bu kitap bize seçtiğimiz ya da seçemediğimiz başlangıçların hayatımızın her aşamasında nasıl bir belirleyici olduğunu fısıldıyor. Öykülerde sıkça rastladığımız bir diğer tema ise yalnızlık ve anlaşılmamışlık hissidir. Karakterler iç dünyalarındaki fırtınaları genellikle kendi başlarına yaşıyor, dertlerini kimseyle paylaşamıyorlar. Bu durum, bireyin toplumsal normlar ve beklentiler altında nasıl sıkışıp kaldığını, kendine ait bir alan yaratma çabasını ve bu çabanın beraberinde getirdiği içsel çatışmaları vurguluyor. Kitap, bireyin kimlik arayışı ve benlik inşası süreçlerine de odaklanıyor. Toplumsal baskılar, ailevi sorunlar veya kişisel travmalar karşısında karakterler kendi benliklerini yeniden tanımlama ve var etme mücadelesi veriyorlar. Bazı öykülerde bu arayışın getirdiği dönüşümler, bireyin kendini keşfetme yolculuğunda attığı cesur adımları gözler önüne seriyor. Sembolik anlatımlar da bu arayışa derinlik katıyor. Örneğin bir kuyu derin acıların ve sırların sembolü haline gelirken, bir anahtarlık, kaybedilen ya da yeniden kazanılan kimliğin bir işareti olabiliyor. Verilmek istenen mesaj ise oldukça net. İnsan, köklerinden gelen de hayatında bıraktığı izlerle bir bütündür. Bu izler bazen yaralayıcı olsa da bireyi olgunlaştıran, dönüştüren ve ona yeni yollar açan birer kılavuz olabilir. Kitap, gerçek hayattaki yaralı insanları duyan, anlayan ve dertlerini dert eden yazarların kalemiyle her şeye rağmen umut veren bir öykü evreni sunuyor. Kökler ve İzler, hayatın karmaşık dokusunu, derin duygusal katmanlarını ve insan ruhunun direnişliliğini keşfetmek isteyen herkes için okunmaya değer bir eser. Bu kitap sadece bir okuma deneyimi değil, aynı zamanda kendinize ve çevrenizdeki insanlara daha derin bir gözle bakmanızı sağlayacak bir yolculuk sunuyor. Her bir öykü farklı bir dünyaya kapı aralasa da hepsi ortak bir insanlık deneyiminde buluşuyor. Eğer siz de hayatın getirdiği izlerle yüzleşmeye, köklerinize dönüp onlarla hesaplaşmaya hazırsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız. Bu tür içeriklerin devamı için Banliyö Medya'ya abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızla bizimle iletişimde kalmayı unutmayın. Bir sonraki kitabın büyülü dünyasında tekrar buluşana dek sevgiyle kalın.